Hepinize tekrar merhaba, merhaba arkadaşlar diyeceğim ama yalan çünkü kameranın kartı doldu, ben böyle kaldım işte. Görmedim ki kameranın kartı dolduğunu. Şöyle bıraktım tabii, gittim geldim. Baktım kameranın kartı dolmuş. Sen kimsin de kameranın kartını dolduruyorsun? Tamam, şimdi devam edelim. Size belirttiğim kişiler, tamam söylüyorum. Söylemiyorum çünkü göstereceğim. Bir şu nerede, şu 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 kafasız. Bir de nerede o? Nerede lan o? Bir de Abdül şu. Onun yanındaki arkadaşımız Amerika'ya gitti, bizden ayrıldı. Çok on, ona ona mutlu hayatında mutluluk mutluluk dileyelim. Bir takip eden arkadaşımız varsa. Başka YouTuber olanlar da var ama çok üzülüyorum şu arkadaşım, şu gözlüklü arkadaşım gittiği için şu. Değişik. İşte otuz dört kişiydik. Bu gitti, şu gitti, bak şu, şu gözlüklü kafasız gitti. Biz kaldık böyle. Şöyle bak, şöyle yapayım. Şöyle gitti işte. Şöyle kamera kaydı. Şöyle gitti. Bir de bir de Namık Kemal İlkokulu'nda okuyorum. Telefonum yok. Numarasını verdim. Ama